Bakıyorum. Nasıl atlayacaksın oğlum? Efendim?
Anne bana bak.
Ha? Hadi atla bakayım. Ay, tut onları atla. Atla oğlum. Çok nazik atlıyorsun yalnız.
Anne ben böyle yapayım.
Bak şimdi bak İkra nasıl atlıyor. Bak atla İkra. Vay bravo İkra. Tırman tırman tırman. Hadi 1, 2, 3 atla. <laughs> Aferin İkra sana. İkra ne yapıyorsun? Tamam hadi tırman. Dikkatli tırman. Dikkatli. Ayağın kayabilir, kayıyor. Düştün mü? Dikkat et oğlum. Tamam düşebilirsin. Düşebilirsin. Düşebilirsin oğlum.
Anne benim kolum niye kırılmış?
Ne kırılmış? Kolun mu? Kırılmadı oğlum. Niye kırılsın kolun?
Niye?
Hayır kırılmadı kolun.
Kolum kırılmış.
Neresi kırıldı kolunun? Gel göster bakayım.
Kolum oldu. Kırılmış.
Yok yok kırılmadı kolun. Ateş! Ay, Nisa ateş de. Suratına atma, suratına atma. Nisa acır.
Hadi sen kazanır. Hadi sen de benim kazanır. Yarış yapmıyorum.
Asaf kay oğlum. Kay oğlum kay. Huu, uçuyorsun. Hadi kayın. Evet.
Hikaye çok güzel olmuş ha kıyafeti yakışmış.
Hadi kayın kayın çekiyorum. Hadi Nisa. Kay kızım. İkra.